Bunun üstüne ne borç yapılabilir ki? Ne borç yapılabilir yani? Dört buçuk ayda. Alışverişler devlet denetimine tabidir. Eğer bir yanlış görüyorlarsa savcılığa versinler. Buradan söylüyorum. Savcılık hemen karar vermez. Bir ay sürer, iki ay sürer, beş yıl sürer, üç yıl sürer. Bizim alnımız açık. Gayet netiz. Bu imzaları da biz atmadık. Şu anda orada olan memur arkadaşlarımız attı. Hiç kimse kimse için yanlış imza atmaz. Şimdi arkadaşlar yine Büyükşehir'de daha önce İsmail Ok'a, daha önce Ziya Tan'a, daha önce Sabri Uğur'a hizmet ettikleri gibi Ahmet Akın'a hizmet edecekler. Biz politikaları belirleriz. Siyasetin e, çirkinleşmesine Balıkesir'de müsaade etmemek lazım. Ben Balıkesir hep iyi anılsın istiyorum. Balıkesir peyniriyle anılsın, yağlı güreşleriyle anılsın, körfeziyle anılsın. Biz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ni yönetirken tek başımıza yönetmedik. Bütün imzaları şu anda belediyede çalışan bürokrat arkadaşlarımız attı. İhaleleri onlar yaptı. Yasalara uygun yapmadıkları her şeyle ilgili benden daha fazla onlar sorumlu. Eğer siz şu yatırımı yanlış yaptınız diyorlarsa münazaraya açığız.